Şimdi değerli türkü dostlarım, biraz sonra karşınıza gerçekten koromuz hiçbirisini ayırt etmeden birbirinden değerli arkadaşlarım, dostlar. Ama bir öğretmenimizi çağıracağım, bir öğretmenimizi çağıracağım. O gelmeden evvel izin verirseniz hakkında birkaç kelam etmek istiyorum. Biz onu aslında 6. konser değil mi İsmail? 6 konserdir bizimle. Muğla türkülerini ondan dinlemeye alışığız biz. Çok anlamlı projelere de imza atan çok değerli bir öğretmenimiz. Okulunda daima 40 dakikanın dışına çıkan, her zaman fedakarane gayretler gösteren, tarihi bambaşka anlatan, Serik Kültür Sanat Eğitim Derneği'nin öncülüğünde görme engelli kardeşlerimize ışık yakan, onların akademik başarılarına katkı sağlamak amacıyla Tarihe Ses Ver, Bir Kitapta Sen Oku projesini koordine eden, yaklaşık 40 civarında kitabı Görme Engelliler Teknoloji ve Eğitim Laboratuvarı sitesine ekleyen, bu arada değil mi, sesli olarak ekleyen, evet teşekkür ederim. Biz öğretmenimizi bu bağlamda görmesek de, biz hepimiz görmesek de buradan 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde şimdiden kutlamayı kendime, korom adına sizlere bir borç biliyorum değerli dostlar. Bu çalışmalarından, hizmetlerinden dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Onun ifadesiyle gözlerdeki hayran bakışlardan ziyade gönüllerinizdeki muhabbet damlalarından çağlayan güçlü alkışlarınızla İsmail Öğüt hocamızı Muğla'dan çökertme diyecek. Buyurun değerli hocam, huzurlarınıza davet ediyorum.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'in aman koptu kıyamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'in aman koptu kıyamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Yüreğime ateş saldı dostlar kurşun yarası. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Yüreğime ateş saldı dostlar kurşun yarası. Gidelim gidelim Halil'im, çökertmeye varalım. Gidelim gidelim Halil'im, çökertmeye varalım. Kolcular gelince Halil'im, nerelere kaçalım? Kolcular gelince Halil'im, nerelere kaçalım?
Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım. Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Yüreğime ateş saldı dostlar kurşun yarası. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Yüreğime ateş saldı dostlar kurşun yarası. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Yüreğime ateş saldı dostlar kurşun yarası.
Değerli hocam, yüreğinize, gönlünüze, sözünüze, dilinize sağlık.